N artı 1 faktöriyel bölü n eksi 2 faktöriyel eşittir 336 olduğuna göre n kaçtır diyor arkadaşlar. Burada baktığımız zaman sadeleştirmeye gitmemiz gerekiyor. N artı 1 faktöriyeli n eksi 2 faktöriyele benzetmeye çalışalım. Nasıl yaparız? N artı 1 bir tane azalttık n, bir tane daha azalttık n eksi 1, bir tane daha azalttık n eksi 2. Burada durduk, sonuna faktöriyel koyup böyle bırakabiliyoruz. Bu nedir? N artı 1 faktöriyele eşittir. Bölü n eksi 2 faktöriyel eşittir 336. N eksi 2 faktöriyeller gitti. Elimizde ne var şu an? N artı 1 çarpı n çarpı n eksi 1 eşittir 336. Baktığımız zaman bunları birbirine dağıtıp bu denklemi çözmemiz uzun sürer. Ama bu bundan bir fazla, bu da bundan bir fazla olduğunu görüyoruz. O halde 336'yı çarpanlarına ayırdığımız zaman n eksi 1, n ve n artı 1. 3 tane sayı bulacağız. Çarptığımız zaman 336'ya eşit olacak ve her biri birbirinden birer fazla olmuş olacak. 336'ya baktığımız zaman hiç 2'den başlamayalım. 3'ü görüyoruz. 3'e tam bölünebileceğini. 3'e böldüğümüz zaman 1, 1, 2. 112. Bunu kaça bölelim arkadaşlar? Bunu da 2'ye bölelim. 2'ye böldüğümüz zaman 56. 7'ye böldüğümüz zaman 8. 8'e böldüğümüz zaman 1. Sonuca ulaştık. 2 çarpı 3 6. 6 var elimizde. 7 var ve 8 var. Dediğim gibi ardışık birbirinin üstünden birer fazla olarak. O halde arkadaşlar şu sayıya 6, şu sayıya 7, bu sayıya da 8 diyebiliriz. Bize neyi soruyor? N'i soruyor. N nedir arkadaşlar? 7'dir.